Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Ali gene iş başında. Ne yapacaksın?
Tavuklar dışarı çıkmasın, tilki içeri girmesin diye tellerin altına az bir beton atacağım.
Ha, beton atacağım.
Hep bu.
Hani küreğimiz nerede?
Ne?
Kürek, su, hortumu getirelim mi ucunu?
Hortumu mu?
He.
Bir kova daha getirmedim de öbür taraftan.
Yeter herhalde ya, fazla su gitmez gibi geliyor.
Öyle mi diyor?
He, bilmiyorum.
O zaman şu şurada dursun.
Ver getir hortumu.
Önce bir karıştırayım. Dur.
Kürek nerede?
Bırak burada.
El arabasında mı karıştıracaksın, yerde mi?
El arabası.
Arkadaşlar tellerin altına.
Aslında el arabasında uğraşırsan yerde karıştırayım ya, hiç uğraşmam.
Yerde dedim ya sana. Ben de onu diyorum işte. Ne yapacaksın, koca yer var. El arabasına karıştırak çünkü bir araba yetmez oraya.
Doğru söylüyor.
Bir daha bir daha el arabasında oynayasana. Hepsini el arabasına doldur. İki kere de üç kere de götürürsün.
Solucan ne işin var orada?
He?
Kumun içinde solucan.
Olabilir. Ha, ne güzel maşallah. Ben de çiçekleri dikeceğim diye ne yaptım? Koltukların üstüne attım nevresimler. Dış.
Tamam. Çiçekleri de dikerik bundan sonra.
Onları da halledek, onunla porsuyacak, porsuyacak. Tavağı yeltenle bakalım altını da yaptın. O ne bir şey olmaz ya, bir şey de işte hani kabına da koyabiliriz suyunu şeyini.
Öyle edelim.
He. Yalnız içine iki kazdık şöyle dönemiye. Yere mi dinerler gayrı. Şimdi kıt kıdak derlerdi. Sabah tereyağıyla yumurta pişirebiliriz.
Taze taze kekikli kekikli.
He.
Bakalım arkadaşlar, umutlar büyük.
Bakalım ben şurayacık bir şey saçacaktım ya. Buğday önüne. Geçen keşke giderken saçaydım şimdiye biterdi.
He, buğday aslında yine yaparız. Şöyle.
Şu kapının ağzına. Şimdi dedim ektin diyeceğin deyin, telleyersin neyin deyin, çığınarsın deyin demedim. Ama o çimento niye yemyeşil?
Bu taşları neydi güzel, şu ağaçları şeyleri de şuradan alalım.
Hele bir oraya bir sıra gelsin, bir hele bir şeyi umarak da.
Gelir gelir oraya da gelir.
En son bir dur, bir hele bir yapılacak işlerini yap da ondan sonra bir dur. En son orayı ben olmayınca da yapabilirsin Ali Efendi.
Öyle mi diyor?
Tabii canım.
Sen nereye gidiyorsun hayırdır?
Ben seni terk ediyorum. Gidiyorum.
Arkadaşlar buraları sonra da toplayabilir tek başına. Çünkü
Pek yağlı oldu.
ha, maşallah güneş iyi ay.
Evet, bugün bayağı bir tavukları salalım buraya güzelce. Yesinler döksünler.
Bence de. Altına holluk sap da koyabiliriz.
Hı?
Sap sap yapıp da böyle yumurtalı deşiyor gerçi gene de.
Şu yarımı da atayım şuraya. Ya bir de uğraşmayın değil mi?
Bence de. Bir buçuk torbayı da üstüne tozu dökme.
İşin başına geçmezsen iş bitmiyor. Değil mi?
Sen o yanını kapattın da oradan şey yapmayacağım mı? Araba yeri.
Nereden?
Şurayı.
Yok.
Hani o yandan çıkmayabiliriz belki. Orayı şöyle şu demirlerin üstüne tel edip de diyorum. Açıp girecek şekilde şeyle fidayla atamaz mı?
Birim vardı.
Yok ya, komşularım. Oradaki aşağıdaki komşular bağırıyor. Fidayla da olabilirdi bence. Hatice'nin yolunu yapmadım. Bak. Köyde de iş bitmiyor. Güzel de biliyor musun?
Hı?
Köyde de iş bitmiyor.
Hayır, biter mi?
Bir yanına yap, bir yanına çıkıyor. Bir yap, bir çıkıyor. Yani.
Hortum ucu nerede?
Hortum ucu bahçede çekiver. Bahçeden tarafta. Merdivenden tarafta.
Sen bana ver şeyini. Diyeceğim ucuna herhalde sokacağım.
İyi.
Top şeye kuma sokacağım herhalde ucunu diyeyim. Ha öyle ettiğin zaman ha. O kendi kendine mi iyi? Maşallah maşallah. Allah'a kurban olduğum Rabbim. İki gündekinler geçen giderken ekiyorlardı, bitmiş ne güzel. Arkadaşlar ıslattı. Şimdi güzel bir şekilde de karıştırıyor. Harmanladıktan sonra da tellerin altına güzel güzel atacak bakalım.
Ondan sonrası tavukların gelmesine bağlı.
<laughs> Sen tavuk
Buralara şimdi, şuralara bir de şeyde lastiklerin içine, araba lastiklerinin içine yumurtlama yerleri yapalım.
sap mı koyacaksın altına?
He?
Bence sap. Tekerlerin içine sap mı koyacaksın?
Bakalım. Suyu kapatayım boşalt.
Ovaya doldurdun mu?
Oluyor. Olmaz.
Bence de. Şapatmayacaksın ya sanki cıvık olacak değil mi?
Aynen.
Üç araba gelir ya.
Hadi gidelim. Fazla da dolduracağım, gidemiyorum.
Nereye diyor şimdi? Ay ana. Yo yo iyi.
Dipten başlayalım mı?
Orayı gidiyorsun da oradan kışın araba şuradan gelmese yine orayı
Gelmezse buradan gelir diyorum.
atma, orayı atma. Ali. Orayı şimdi atma bir dediğin gibi orayı. Yukarıdan başlıyorsun.
He.
Şuradan niye ata ata gitmedin? Kendine yük ettin. Hı. Anam. Şura ne güzel olmuş dümdüz. Ali. Yağmur iyi yağmışmış ha. Maşallah maşallah. Seydin buradan göttüğü pırasalar diyeceğim de sarımsak. Sarımsak diktim diyordu ya Ali.
He.
Sarımsaklar arkadaşlar, yeşillikleri. Ne güzel olmuş.
Ay anam ne.
Arkadaşlar tilki geçmesin diye, tavuklar dışarı kaçmasın diye şöyle fazla da değil.
Bence de. Bir gitti mi baş aşağı gider bulamak da vallahi.
Niye?
Baş aşağı gitti mi bulamak da derim.
Ya.
Hava iyi olunca demek ki ne güzel yeşermiş. Bölüm bölüm iyi olmuş. Parça parça yeşilliği diyor. Uf ana vallahi yoruldum ha. Şuraya da koyaydın taş bayla. Şurada açıyordu. Şuraya da koysaydın taş derim. Tabağı kızdırıyor.
Biraz fazla.
Geçmez o kadarı da. Tutsa yeter. Al. Bence de aha. Altına şeylerini. O zaten oturuveriyor. Oraya yedi bir araba. Şu oralara da koyaydın iki taş.
Nereye?
Aha şu arada.
Hadi oraya.
Geçmez o kadar da ya, o kadar da.
Belli de olmaz.
Yok canım. O kadar da değil hani. Eniştem haftaya düğüne gelecek yapardı niye
Kim? Abim mi?
He.
Abim yapar mı?
Yapmaz mı diyor.
Yapmaz.
Birader yap der.
Bana nedir? Tavuk koyacağımdır.
Der vallahi der. Bu eniştem ne yapacağı belli olmaz. Der. Şunları da bir araba daha doldursun. Arkadaşlar çiğnemeyince ekmek yok. Derler ya gerçekten. Yorucu. Yapmasan olmuyor. Şunu da şunun altına koyak var. Ali.
Şey olaydı.
Ne?
Şu onlar da vurup da kordun alt tarafına. Çekiç. Çekiş diyeyim.
Biz buraları yapmazsak senin tavuklar da kaçardı burada.
He?
Tavukların da kaçardı burada.
Kaçmaz o kadar. Toprak doldurdum. Toprak atardık.
Niye?
Toprak atardık. Kaçmaz. Toprak toprak. Attım da bir şey olmaz.
Toprağa tavuk eşeler.
O kadar da buraya koca yeri kurdu da onun altında mı?
Tavuk mu?
He.
Tavuğun işine eşinle.
Aman hadi. Keşke şuralara birer toprak kafa da öyle ataydım. Rabbim bunatmıyor. Kırmızı güneş. Şeyi yıkayım, tam hava iyice ısındı ya. Onun taşlarını örüyorsun yıkı.
Buraya beton atmadım. Belki dedim yol kapı buradan yaparsak yine.
Ha, bence de.
Onun için
Ben de dedim Ali attı herhalde, beni takmadı.
yok yok.
Dedim çünkü o yandan çamur çaylak olur. Burayı şöyle arkadaşlar. Şurayı şöyle etçik atmıştı. Şu şekil. Dibe kadar. Buralara da taş koy.
Şöyle taş diziyorum arkadaşlar.
Taş koyuyor ki tilki milki
Tilki taşlarımın neyi anlamaz.
anlamaz ha geldiği zaman.
Anlamaz tabi.
Zaten biz tavukları dışarı salıp bir yere gitmek herhalde gibi geliyor.
Belli olmaz. İşimiz gücümüz var.
Onu demiyorum onu.
Giderik, belli mi olur?
Gündüz bilmiyorum gidebiliriz de akşamları diyorum. Ağzını ağzını örtmeyince gitmek.
Akşamları örtmeden gitmek doğru.
Bence de. Buraya araba karaç yer arkadaşlar. Vallahi hava iyiyken şeylerini attım. Bir tül, de bir tek tülperde kaldı. Öbürleri
Hepsini attın mı?
bir tek tülperde kaldı.
İyi o da.
Üçüncü makine.
İyi yapmışsın.
Bir makine daha olursa dört olacak tülünen.
Şeyleri kısaya attım. Zaten bir şöyle bir is kokusu gitsin deyin. Kısa program Ali. At atı verdim. Çamaşır.
Burada giden sene boruları çırpıyorduk, hatırladın mı?
He, gene çırparız şöyle şuralarda.
Şura şöyle bir temizleyeyim. Şunları bir yolayım. Şöyle tımrıklayayım burayı da.
Onları yolacağız da kabakları dışarı mı koyak?
Yapacağız abi. Hı?
Kabakları şeye ben çardağın elinde süs yapacağım. Bir tanesini tandıra.
Olur. Şunu bir dökeyim de geleyim.
Arkadaşlar buraları böyle bir topluyor. Yakıyoruz biliyorsunuz. Geri dökülüyor, saçılıyor. Burada demirler var. Bir tane ağacımız var. Görmüş olduğunuz gibi. Keşke şunlardan aslında bunu üstüne toprak atılsa bildiğiniz bu kavaklardan mantar oluyor arkadaşlar. Dibini kestiğiniz zaman altından, dalından o gün ne güzel dalında vardı. Burayı da Ali birazdan orayı da toplar. Şunlar da yürüme yolu yapmıştık. Taş getirtmiştik arkadaşlar biliyorsunuz buralara. Altına üstünde çakılımız var. Şöyle. Kabaklar bir türlü bir kurumadı arkadaşlar. Zamanı geçtiği zaman şöyle canlar dışı niye böyle olmuş? Canlar yağlanmış gibi olmuş. O da bilmiyorum neden olmuş. Yüzü kumru gibi olmuş. Her şey demek ki zamanında. Ali.
Öyle.
Diyorum bunun yüzü niye böyle kumru gibi yağlı? Her şey zamanında demek ki diyorum.
Hastalık mantar oluyor mantar.
Bence de.
Şu büyük taşları da gücüm yetmiyor. Şunları şöyle.
Onlar yanına koyuver ya.
Ya şuraya koyayım.
Bitmedi mi ora?
Şura bitti de şuraya ayağımın altını toparlayacağım mı?
Oo, tavuklarımız eşinsin doksun de.
Tavuklara ucuna yeri.
Şeye hiç bakmadım. Şu tarafa bir. Orada keşelek gördüm de. Eşelek dediğim şeyi diyorum kavun. Kelek mi, eşelek mi? Zamanı geldi mi sararmış yapraklar. Yapraklar sarardı Ali. Şunu dımrığı getireydik, dımrığı burnuna çekerdik. Şunu şu koşuya atıverelim.
Dur bir dakika Hatice.
Şeylerimizi de çekemedik duruyor aman. Dikenli teller. Enişte ki burada, bizimki orada. Bir türlü elimizde hep de çekemedik arkadaşlar.
İyi solucan var burada ya.
Var mı?
Allah solucandan bol bir şey yok. Koca koca hem de.
İyi. Aha o kayılara koyuver. Bir şey olmaz.
Yani ya burada güzel turp biter. Hep turp.
Turp mu ekmek?
Tohumları var.
Bitmez belki.
Hı?
Çürüdüyse bitmez. Kaylanıp geçmiştir onun şeyi. Tamam. Şu yere elmalarını da şu şeyin su kabağının olduğu yere atarsan ayak altından. Ha o demirleri de taşın üstüne koyabiliriz kıyıya.
Öyle edeceğim zaten.
Kıyıya. Çünkü orada havayı iyi buldun. Ön. Değil mi?
Hava iyi olunca çalışma hevesin gel şey diyor biraz daha. Gel oğlum.
Şu ön tarafın bahçenin şeyini ne zaman düzleyip yapacağız?
Bir dakika. Şu taşları o yanına alayım.
Yalnız hava soğumadan senden de bir isteğim olacak.
Hı.
Donmun olmadan şu tandıra giden merdiven etçik bir yağlı bir şapat.
Tamam onu yap.
Yıkarken şey yapamadım. Yapraklar ne yapışı yapışı ve oraya.
Tamam onu halledeceğim.
Şey yapamadım onu. Hortumu tuttum yine ığıl ığıl akmıyor arkadaşlar. Şu merdiveni şurasını yıkadığım zaman birisi sürüyor, birisi aktarıyor. İki traktörü ne güzel.
Ya.
Hani aklıma bir fikir geldi de neyse.
Aklına fikir gelmesin. Bu fikirleri kendine sakla.
He?
O fikirleri kendine sakla.
Yok yok demirleri demek istedim de neyse. Şuraya. Kaç tane? 3 mü 4 mü?
Hı.
3 mü 4 mü? Onu yatıracağım üstüne. Matkabına çakacaksın. Şöyle elinle açacaksın. Bence. Işık olmayınca arkadaşlar şey çalışmıyor. Kaynak makinesi.
Bunları da şuraya koy bir. Açı vereyim.
Onları tek açamam. Abin geldi mi abinle açın bizimkini onu. 2 dakikada bizimkiler de duruyor çekilecek. İyi ettin vallahi. Şurayı da şöyle dımrıkladığımız zaman ha.
Hı hı.
Biz bu ağacı bu yandan neye getirdik ki? Ayak altına pek şey yapma kapıdan taraf. Uzatma bu yan. Heh. Geri alıyor geri. Uzun geldi he ya.
Aynen öyle.
Hem iyi olur. Taşın üstünde şey yapmaz. Paslanmış ama. Onlar kapı şeyleri ha ya.
Kap kap.
Birisi de ön tarafta mıydı? O zaman. Şap atarken birini aldıydın herhalde. Sağ solu arkadaşlar biraz hava iyiyken düzenleme. Daha odun da duruyor arkada. Onu bile elimizde ayıp dellemedik öyle. Onu da bir araya büyündü. Onu getirek Ali bir araya. Odunu diyeyim.
He.
Onu da bir araya toplayak böyle. Mantar bitmiş mi? Çevir bir bakayım, bitmiş vallahi. Dur.
Yenen mantar değil.
He?
Yenen mantar değil.
O işte bunun kutuğunu kesiyorlar. Görmüyor musun?
Şeyi suyu çok olsaymış biteceğimiş de.
Bence de.
Belki şunun üstünde biter.
Yağmur yağarsa aynen. Çünkü kavak mantarı.
Çürümüş.
Oluyor ya. Dımrığı getir, dımrığı şuraya.
Bir dakika. Odun olanları ayırayım.
He, odunları alalım. Şuraya koy da onları.
Şuradan hem iyi oldu, ayak altından açıldı. Şeye giderken işte.
Şunları da şurada kıyıverin.
Onları yakarız elimizin önünde olmaz. Olmaz mı? Şu kağıt, o geçen yaktıydım buraları, topladım da. Atıyoruz, geri biriktiriyor arkadaşlar. Yakıyor, bir şeyler yapıyor.
Ben korkuyorum akrep de vardır altında.
Bence de. Dikkatli ol gene de.
Arkadaşlar taşı kaldırırken bir şöyle kontrollü kaldırıyoruz.
Ürperiyorum de. Ürpererek diyorsun ha. Elinden mi yolacak eldivenle?
İyi. Dur şurada işte alayım da dımrıklayayım ben orayı.
Tımrıklayacağım şurayı.
Dımrık nerede?
Tırmık şeyde. Şu gece sefası bamyanın alt tarafta ya. Aha orada.
Evet tamam alayım ben.